Televizyonu açtığınızda böyle bir şeyi görmeyi umarsınız. Kesinlikle böyle bir şeyi görmeyi beklemezsiniz mesela. Ya da daha kötüsü böyle bir şeyi. Hele böyle bir şeyi kesinlikle beklemezsiniz. Ne oldu öyle? Bu nasıl mümkün olabilir? T V endüstrisinde uygunsuz anlar yaşandığı çok oluyor ve bunların çoğu canlı yayında gerçekleşiyor. Eğer kötü bir gün geçirdiyseniz bu B B C kameramanının daha da kötü bir gün geçirdiğini hatırlayın. Bu gazeteci tüm dünyaya evli bir çiftin evlat edindiği Button adındaki koyunu tanıtıyordu. Windows yerine Linux kullanmak için bir neden daha. Onu bu kadar güldüren şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Kahkahasının büyüleyici olduğu kesin. Şimdi T V muhabirleri tarafından kullanılan gizli cilt bakım rutinini gösteriyoruz. İngiltere parlamentosunun sanal toplantısına dahil olan kedi. Kedinin sohbeti ne kadar canlandırdığına bakın. İşte Rusya'daki ilk drone seremonisi. Ne ters gidebilir ki? Bu muhabir izleyicilere hava durumunu anlatacaktı ama aniden beklenmedik bir şey oldu. İşte Cristiano Ronaldo'nun kendisini rahat bırakmayan gazetecilerden intikamını aldığı an. Canlı yayında bir zürafa tarafından taciz edilseniz ne yapardınız? Sunucular da insandır ve her zaman kahkahalarını, hapşırıklarını veya daha kötü bir şeyi içlerinde tutamayabilirler.
Amen. For du er så klam, altså.
Bu yayının sahne arkasını görmek ister misiniz?
T V'de çok şey olabilir ve kamera açısı beklenmedik şekilde değişebilir. Bir trenin raydan çıktığını anlatan televizyon muhabiri neredeyse bir araba kazasının kurbanı oluyordu. Aktris Rebecca Lauren'in flört seviyesini arşa çıkardığı anlar. Bu ani yaşanan grafik arızası sunucuya güzel bir eğlence çıkardı. Bu domuz o kadar çok televizyona çıkmak istiyordu ki kelimenin tam anlamıyla gazeteciyi yolundan çekti. Peppa Pig ile uğraşmaya gelmez. Ya da hava çok kötüyken bile işinizi yapmak zorunda kalabilirsiniz. Nasıl ünlü olunur? Bu aslında biraz özeti gibi. Times Meydanı'ndaki kalabalığı canlı yayında gaza getirmeye çalıştığınızı ama çabalarınızın yetersiz kaldığını hayal edin. Reytingleri arttırmanın başka bir yolu. Gazeteci olmanın kolay olduğunu düşünüyorsanız şuna bir bakın. Adam çizgiyi aştı ama kadının eli de boş değildi. İşte klasik bir Zoom toplantısı ama çoğu kişinin aksine bu adam pantolonsuz yakalandı. Bu haber spikeri Rus yoksullara yardım etmek için tahsis edilen mali yardım miktarından bahsettiğinde gülmeden edemedi. Komedyen Bert Kreischer insanları evde kalmaya teşvik etmek için bu hava durumu haberlerini kesintiye uğrattı. Bu B B C muhabiri güvenlik kasasına girmek için üç yirmi beş santimlik delik açan Hatton Garden soyguncularının taktiğini kendisi deneyip görmeden rahat etmeyecekti.
Dikkat! Az sonra çığlık atılacak. Sesi kısmak için bir saniyeniz var. Bu haber spikeri dört yaşındaki oğlu tarafından sevimli bir şekilde kesintiye uğradığında son dakika haberi veriyordu. Bu adam bir tuba ile röportaj yaparken mikrofonunu bırakmaya karar verdi. Sesten sorumlu adam neye uğradığını şaşırmıştır muhtemelen. Bu adam kendini fazla kaptırdı ve karşılığında tokadı yedi. Başınız hiç belaya girmesin istiyorsanız kanalımıza abone olun ve videoyu paylaşmayı unutmayın.